Bizim genellikle ananı sikim ne oluyor? Değerli arkadaşlar, şu anda son dakika haberlerine göre Ebetubul Mert 7 yaşındaki hayallerini kağıda yazdığını açıkladı. Haberin detaylarıyla birazdan hep beraber stüdyoda olacağız. Rakı Live mağdurları tek tek bağlanıp mağdurluklarını anlatıyorlar. Ben buna var ya bak, ben sana bir şey söyleyeyim. Ben buna iki gece güldüm ya. Hakkını helal et.
Tamam.
TR Twitch ilk üçe gireceğim. <laughs> Türkiye'nin sayılı YouTuber'larından olacağım. <laughs> Bu ne biliyor musun? Bak bak. <laughs> Mutlu Ayakları anaokulundan. <laughs> Bak bak, sana başaramazlar diyen olmamıştır. Biz diyelim, sen bir yarım gün başarırsan bizi göt edersin. Başaramazsın.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Ha, beslenme çantası işte.
Onu besin alıyorlar ne demek?
Besin kanka, onlara besin deniyor ya.
<laughs> Lan sus lan rengeyi.
Rengeyi ne alaka? Kardan da.
Benim tostum nasıldı?
Ay hatırladım hatırladım. Domatesli kaşarlı tost.
Ama bak burası.
Lan salak hatırladım lan.
Ay falan yapıyor.
Lanet olsun. Vallahi unutmadım ya. Çok güzeldi. O tost var ya. O tostun adını biliyor musun bu arada? Senin tostuna bir isim buldum ben.
Ne buldun?
<laughs> Eski yengem tost. Abla iki tane eski yengem var. Oh man. What the fuck?
Bulmuyorum ya.
Sen gene karınla mı konuşuyorsun?
Ahmet annenle konuşuyorum. <laughs> Ahmet al annenle.
Sen aradın diye mi yayın gitti anne? Alo. Lan ulaşamazsın ya. Rahatsız etmeyeni aldım. Ya aradın bölündü işte anne yayın.
Bir şey yap dediler de bana.
Yok şuymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey.
Kanka sikecekler belamızı valla.
Ben yoktum.
Kanka chat yaptırdı valla. Bütün kaba chat'im bu arada. Benim alakam yok.
Çok sevdiğim bir çikolatayı üreten markanın sahibi belki gece ahırlara girip at sikiyordur.
Hayır! Hayır! Masamı üreten kişi at sikemez. No!
Bu ne? Bu masayı üreten kişi at sikiyormuş. Evet at. At sikiyormuş. O da üzüldü yavrum.
Şöyle yapıyor bak.
Bence de siker ben abi.
Ne yapıyor?
Örümcek ağ örmüyor dediğin yer.
Bak. Oğlum deve kuşunun saldırma hareketini yapıyorum sana. Sana bak şöyle geliyor, elleri açıyor, bacaklar şöyle vuruyor, tamam mı?
Kanka bu eleman ne yapıyor kanka?
Böyle, Lan vallahi diyorum bak öyle saldırıyor ha, siktir git diyor yani, anladın mı? Siktir git dansı.
İspanyol danslarını gösteriyor bize buradan buna koyayım.
Babacım şunu yapmaya başladı mı kaçacağım amına koyayım. Amına koyar kafana tık bir tane koyar gönderir ya.
Kabusları gerçek oluyor.
Oğlum amına kodumun 11 saattir amına kodumun yerinde bu takılı. Kafası kesilmiş diyor. 11 saattir kafamda kulaklık takılı. Kafan kesilmiş abi diyor ya.
Buradan dağın içinden genç kimyasal roketi atacak yukarı doğru. Fukushima, Fukushima. Ananı o dağda... Ya sen ne Sevgili takipçim Twitch banlama. Neyi de güzel söylüyor.
Hepimiz Scream'i izliyoruz Liquid takımındaki. Ama onu gerçekten ne kadar tanıyoruz?
They're really strong. Like at this event, it's gonna be a really tough one. Like Turkish teams are insane at this game.
Kendisiyle ilgili çocukluğuna dair birkaç bilgi aldık. İlkokula giderken çantasında sadece bir tane kalem, bir tane not defteri ve mouse taşırmış. O zamanlardan beri.
Bilgisayar dersleri için mi hocam?
Aslında e-spora. evet, evet.
Ama toplu Mouse mu? Toplu.
Neyse dur tamam devam edelim. Çoğu erkeğe ilk çiçeğini cenazesinde veriyor. Hayır, ben çoğu erkeğe ilk date'te veriyorum. Hı. Çiçeğini.
Böyle oynadığım zaman vücut ağırlık merkezi mi kayıp? Neyse amına koyayım sola yat. Aa sola yatık diye mi acaba?
Aa Çağrı benim gibi oturuyor şu an.
Dönüyorum. Dur bakayım.
Ağırlık merkezini oynatır tabii.
Nasıl öyle oturuyorum? Ben denedim, benim şeyim patladı mı? Ulan bende şey mi var da patlasın? Aa.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Buradan sizlere bir şeyden seslenmek istiyorum. Elin gavuruna 50-60 bin like geliyor. Şu Türk kardeşinize siz gelip bir 10 bin like'ı çok görüyorsanız bu da sizin ayıbınızdır bu arada. Like atalım ve videoyu paylaşalım. Ben söyleyeceğim. Bu ne rolün ne aslan?
Abi pardon abiciğim.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Nasıl geçiyoruz burayı skip atıp?
Kendinize oy verin, kendinize oy verin, kendinize oy verin. Herkes kendine oy ver.
Oğlum benim iki oyum oldu bak.
Çek oyları.
Oyları çek, öldürmeyin. Lan verme bana oy!
Orası çocuğu Ayberk. Orası çocuğu Ayberk.
Ayberk verdi.
Oh lan! Hayır oğlum Ayberk öldürebiliriz amına koyayım.
Oğlum
Lan beni niye öldürüyorsun?
Kanka demedi ki bir oyun diye.
Ayıp benim. Eyvallah. Neyse o B-Patch geldi mi? Şimdi ananızın sokacağım o B-Patch'i. İyi izleyin. B-Patch geldi değil mi şu an? Aktif. Aç kapat istersen. Hayır abi, açıp kapatmayacağım. Ben eski patch'te oynarken onlar Aurelion Sol'le oynasın. Şeysiz oynasınlar. Ben Sol oynayacağım şimdi. <laughs> Açıp kapamıyorsunuz ki aktif olmasın patch. <laughs> Aç kapa istersen.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun abi? Ne diyorsun ya? Kafayı yiyeceğim gerçekten.
Ananı sikeyim.
Yapma yapma.
Gençler hayırlı akşamlar.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Anlıyorum.
Nereye gittiniz?
Ya Mafik ne yapıyorsun ya? Mafik.
Allah Allah Allah. Böyle oynuyor.
Ama kendi kendine Kemal geri geri gitme, Kemal geri geri gitme.
Ananı.
Girdin girdin.
Tamam.
Tak.
Yes!
1 vs
1. Mert uğraşmayalım. 500 lira nakit.
Atla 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 atla. Atla atla.
Yes!
Atladım ya.
Yes!
Çok kolaydı ya, çok kolaydı.
500, evet 1000 deseydi okey derdim bak. Bu işte hiç Pazarlığa oturmadı.
Kemal. Kemal.
Efendim Atay!
Kemal, Tam altın Kemal.
Bak hep -1 başlıyoruz, sikeceğim seni ya. Sikeceğim ya.
Uzaklaştır
Deli amına koyayım ya.
A'da düşman var.
Siktir lan.
Rotate please. You left me alone A.
Ne kadar toksikler ya.
Guys, stop being toxic, okay? Shut the fuck up lan. Sus!
I'm telling
Bu çocuğu seni, sus!
Yeah, you shut the fuck up man.
Amına kodumun çocuğu ya.
E partigiano.
Ya bir siktir git.
E Caderella.
Sen ne zaman şarkı çıkartıyorsun onu söyle.
Çal bella çal bella çal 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 Eraycan Özkenar götten yemiş yine, al götten vur vur bir daha çal. O gitti genişlemiş playlistin orospusu Rami Can'ın anasın oğlu. Ananın Rami Can'ın.